Bir su fışkırtıyor ön farlara.
Hı.
Foş diye bak. Dinozor gibi. Arabada böyle bir dinozor havası var. Yeşil ya bir de. Yıkayınca böyle diye ses çıkıyor.
otuz altı bin kilometrede koltuklarına bayıldım.
Koltukları çok güzel, içi de çok güzel. Araba güzel, alın. <laughs> Yanal destekleri çok iyi, ayarlaması iyi.
<laughs> Clio ve iki yüz sekizdeki koltukların benzeri böyle yedek bir süspansiyon görevi görüyor.
Aynen.
<laughs> E, süspansiyon hani darbeyi emiyor, onun ememediklerini de koltuk emiyor.
Koltuk emiyor.
Dolgusu falan da yumuşak. Yarı deri, yarı kumaş, kapıların içi deri.
Yarı deri.
Burası da derimsi. Yani gene kollarının değdiği yerler deri. Kafalık ayarına bayıldım. Şöyle ki tık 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 yapıyorsun, orada kalıyor.
Tık tık tık. Kafana göre.
Sonuna kadar ittiğin zaman da sonuna kadar geri geliyor. Öne arkaya doğru hareketi çok rahat. Genel olarak ben malzemeleri oldukça beğendim.
Bundan önceki Kuga'ya binmiştim. Böyle plastik kalitesini beğenmemiştim. Bunda gayet güzel.
Bir kere malzemelerin bir araya oturtuluşu güzel. Şuralar mesela çok yumuşak, kaygan bir plastik var. Ondan sonra burası son derece yumuşak. Torpido da tabii sertleşiyor. Direksiyon da aynı şekilde derisi güzel. Üzerindeki malzemeler güzel.
Ve yumuşacık direksiyon. Normalde deri olur, sert olur ama bunun böyle bir iki milimetre çökme payı var.
İ- İçeri göçme payı var. Aynen. Vites topuzu gayet güzel.
Klima düğmelerini çok beğendim. Hem çok rahat hem de şık, krom çerçeveli.
Evet. Evet. Klima kumandaları güzel. Klima kumandalarının en güzel özelliği nedir? Burada bir tane yeterince büyük olmasa da <laughs> bir on-off tuşu var.
Off. Sen.
Evet, açma kapama tuşu var. Ergonomik açıdan burası zayıf. Burası Sony yazıyor ama bu sistemin ses kalitesi ne de buradaki malzemeler ve buradaki düğmeler Sony değil. Sony falan o civarda.
Sen.
Yani bu home yazıları, şuradaki işte yuvarlak içinde beyaz zımbırtı var, bu piyano bilek falan, burası kötü. O soldaki havalandırma kanalı ve sağdakinde de aynı şekilde iki kısımdan oluşuyor. Yukarı kısmı mesela, evet,
Yukarı ve aşağısı. Çok güzel düşünülmüş bir mühendislik. Çünkü bazen ayarlarsın, o ayarladığın zaman bacağına ya da bel kısmına da hava vermek istersin ya da yönlendirmek. Bu onu sağlıyor.
iki ayrı yere. Evet.
O bakımdan benim çok hoşuma gitti.
Ergonomik açıdan bir şey tuhafıma gitti. Şimdi burada bir kilit düğmesi var. Aslında bu düğme değil, bu bir ışık. Kilitlediğin zaman burada bir ışık yanıyor.
Kilitli olduğunu göstermek için.
Yani buradan anlıyorsun ki kilitli ama sen gördüğün zaman ne beklersin?
Yok.
Buna basacağım.
Buraya basınca kilitleyecek.
Ha, kilitlenecek. Evet. Ama oraya basıyorsun, kilitlendiğini buradan anlıyorsun. <laughs> Öyle bir gariplik var yani.
Evet. Öyle bir...
Orada power butonu var. Anahtarsız girişi var.
Evet.
Ki çok güzel çalışıyor.
Çok güzel çalışıyor. Arabanın yanına geçince hemen tak Açıyorsun kapıyı. Hiç gerçekten anahtarsız giriş yani.
Hakikaten anahtarsız giriş yani.
Cebimde şu an zaten. Kabinin derinliği çok hoşuma gitti.
Evet.
Böyle bir uzay gemisi gibi.
Evet.
Derin yani. Bu cam falan kocaman, camın rezistansı var.
Evet.
Ya şu cam rezistanslarına hastayım zaten.
<laughs> Ön cam rezistans.
Yani arabanın pahasını benim gözümde çok arttırıyor cam rezistansı.
Cam çok geniş, görüş açıları çok başarılı. E tabi bunda panoramik tavan da var ve açılıyor da. Ya.
Hem böyle hem üstten ya açılması da iyi.
Evet. Biz mesela Kaşkay'da demiştik ki ya bu tavan panoramik, o yüzden açılmıyor.
Evet. Açılmıyor.
E bu da al açılıyor işte.
Halbuki al, açılıyor işte.
<laughs> Jest'un orada kocaman bir cam parçası var.
Mesela geri geri giderken hani gayri ihtiyari bakıyorsun ve ne olduğunu görüyorsun orada.
Heh. Ne olduğunu görüyorsun. Modern otomobillerde tasarım kasıyorlar. İşte güzel gözükecek diye cam alanları gitgide küçültüyorlar. O da ferahlığına darbe vuruyor.
Küçültüyorlar. Aynen.
Bu otomobil ferahlığı çok başarılı. Artı yan aynaları çok iyi.
Yan aynalar süper.
O ekran bayağı iyi. Grafikleri güzel. Kullanımını ben çok beğendim.
Ben de beğendim. Hani içgüdüsel çalışıyor.
Ana menü. Heh, ana...
Sola basıyorsun çıkıyor.
Evet.
Navigasyon var. Çalışması iyi değil.
Evet.
Ve yön bulması da pek iyi değil. Bugün Yandex'le karşılaştırdım.
Evet.
Yandex çok daha güzel bir rotadan götürdü. Bu böyle saçmaladı biraz.
Evet. Tabii tabii.
Navigasyon alırken iki kere düşünün.
Navigasyona ayrı bir... Evet. Bir de
He, ama nedir? Kaydettiysen daha önceden rahat ama yeni bir yer sıfırdan girmek ölüm. Tuşlaman lazım, o da yok yani.
ya orada da güncel bir Kaşkay'ı kullandığımız için ister istemez hep oraya gidiyor aklım. Onda bir kere ekran daha büyüktü, buradaydı, dokunmatikti ve çok daha başarılıydı.
Evet.
Yani arada çok ciddi navigasyon olarak, sırf o kısım olarak şey yaparsak çok büyük fark var.
Evet. Fark var.
Navigasyonu ben de çok vasat buldum.
Direkt anneanne sesi çıkarıyor navigasyon.
<laughs> Anneanne sesi çıkarıyor. Bir de hiç akıcı değil konuşması ya. Şuna bastığın zaman
Sim, komut lütfen. Lütfen U S B, iPod, analog bağlantı, Bluetooth audio, telefon, metin mesajı dinle ya da yardım değil.
Ha, ha. Türkçe, Türkiye, Türkiye. Do you cola?
sanki bütün kelimelerin
Şu anda hiçbir telefon mevcut değil. Bağlantı kurulmaya çalışılıyor.
Do you cola?
e, Google Translate. Bir tane harf seçtikten sonra ondan sonra gelebilecek alternatifler, yani mesela dört tane C, işte D, E, F, sırf o harflerle başlayacak adresler varsa sırf onlar seçili kalıyor.
Evet.
Yani bütün yirmi dokuz tane harf arasından o harfleri seçmek zorunda kalmıyorsun.
Seçmiyorsun.
Bir tek onları seçebiliyorsun zaten. O bir pozitif özellik. Yani seçerken rahatlık.
Tabii canım, o da olmasa zaten olmaz.
O da olmasa çok uğraştırır. Havalandırma kanalları bu arada arkada da var. Bu arabanın arkası çok geniş.
Çok.
Baya baya geniş.
Çoluk çocuk arkada.
Arkasına bayıldım. Neden bayıldım? Genişliğinin dışında, yani diz baş olarak istemediğin kadar rahat. Bir de şaft tüneli. Şaft tüneli yok.
Şartları yok.
Yok.
Ki dört çeker araç.
O da neden kaynaklanıyor? Tabii yüksekliğinden kaynaklanıyor. Kaşkay'da da öyleydi. Ortada kol dayaması var.
Küçük bir detay, arka camlar tam açılıyor. Eşya gözü olarak
Biraz zayıf. Bu kadar güzel büyük dedik. Biraz daha eşya gözü aradım ben.
ben de.
Burada bir güzel çukur var. Daha iyi örneklerini de gördük.
Evet.
Daha başka markalarda.
Far altında göz yok. Burada gözlüklük var, ışık yok. Işıklar şu.
Evet, onu ben bir beş dakika aradım.
Ben de fokusta.
Bir de bir de görünmüyor, tamam mı? Şöyle bakıyorsun.
Evet evet. Nerede acaba?
Sonra kapıyı açtım.
Bir ışık geliyor. Nereden bu ışık geliyor?
<laughs> Sonra kapıyı açtım. Işığı nerede bu arabanın?
<laughs>
Baktım buradaymış. Yani düğme var falan.
Focus'ta da öyleydi. Ben Focus'tan bilmesem ben de bayağı arardım.
Şu plastikler biraz ucuz.
Bu kadar büyük bir otomobilde ya bir kere şurası klima kumandalarıyla, müzik müzik kumandalarıyla ve vites topuzuyla dolu.
Ivır zıvırla.
Burası normalde çok daha geridedir. Arası da eşya gözüdür. Veya en azından Volvo'lardaki gibi arkasının boş olup da arkasına bir şeyler tıkmak istersin. Dolayısıyla tamam, bu vites topuzun mesela konumu güzel. Fakat bu şekilde ne oluyor? Burada sadece iki tane bardaklık, hatta şu anda bir tane bardaklık var. Diğeri küllük görevi görüyor.
Evet.
Onun arkasında da senin demin gösterdiğin derin bir göz var. Ama derinliği iyi ama genişliği çok değil. Orada bu arada U S B var. A U X girişi var. Sağa sola ha, büyük şişe koyabilirsin.
Büyük şişe de koyabilirsin oraya.
Sallanmasın diye yanlara şeritler falan yapmışlar. Sıkışsın diye oraya koyduğun şey. Derinliği bir santimi bile bulmayan, eğimi yaklaşık beş derece on derecelik ve ne koyarsan koy kesinlikle burada durmayacak bir şey yapmışlar.
Yok. Durmayacak.
Yani burada hiçbir şey durmaz. Buraya bir şey koysan buradan anında öne doğru fırlar ve o ekranı kırar. Yani hiçbir işlevi yok oradaki şeyin.
Yok. Hiçbir işlevi yok.
Koltukların altında çok fazla yer var ama yani bir çekmece falan koyulabilirdi.
Çekmece. O çekmece
Çoğu arabada yok. Fakat çok enteresan bir detay var. Arka koltuk minderlerinin altı boş. Yaklaşık olarak yedi sekiz santimlik bir yükseklik var. Oraya artık ne koyarlar bilmiyorum.
evet.
Bu arada arka havalandırma kanallarının altında bir on iki voltluk priz var.
Priz var.
Start stop enteresan, bu arabada yok.
Yok.
İri bir S U V'de bagajda ne beklersin? Sağda solda ufak gözler.
Şey, kanca, göz, file.
Kanca, göz, file vesaire onların hiçbiri yok.
Yok.
Birkaç tane küçük kanca vardı ama hiç göz yok. Bir de bu araba eşek kadar bir araba fakat bagajı dört yüz altı litre mi ne? Crossover falan diyoruz yani alt segment dediğimiz arabaların çoğunun bagajı daha büyük.
Evet.
Kullanışlık bakımından daha fazla kasmaları gerekiyordu bu otomobilde.
Bence de.
Arka koltukların sırtlıkları çok kolay bir şekilde yatıyor.
Yatıyor.
Orada işte bir heh, çekiyorsun küt diye düşüveriyor hemen.
Çekiyorsun.
Arka koltuk sırtlıkları hareketli. Yaklaşık bir on yirmi derece hareket ediyor. Dik konumda veya yatay konumda.
Ha. Yatay konumda.
Arkada bagajda bir şey yoksa, ihtiyacın yoksa yatırıyorsun.
Yatırabiliyorsun.
Eğer bagaj alanına ihtiyacın varsa öne çekiyorsun. Dik duruyorsun ama bagaj evet güzel.
Güzel.
O güzel. Çoğu arabada yok böyle bir şey.
Çoğu arabada yok. Güzel bir özellik.
Çok rahat sırtlıklar yatıyor dedik. Yalnız yattığı zaman orada bir kat oluşuyor. Ayakla bagaj kapağının elektrik...
Aa, ama o güzel bir özellik ya. Kafana kapandı mı sonra?
Evet.
<laughs>
Açıldı sonra küt diye kapalı. <laughs>
İlk benim de kafama kapandı. Allah Allah, niye kapandı dedim, bir yere mi? Sonra oldu ama. Sonra bir daha denedim. He, sonra kafama kapanıyordu, tuttum. <laughs> Böyle tuttum.
Evet. Niye öyle yapıyor? Bak açıyor. Kafanı sokuyorsun. Ha, bir şey alacaksın. Küt diye geri kapatıyor.
<laughs> Korktum ulan, sıkışacağım.
<laughs> Niye yapıyor onu?
Şunu alsana.
Alayım. Ver.
Dur, ne yapıyorsun Cemil? Dursana, başım sıkıştı.
Bir de yavaş yavaş açtığı için heh diyorsun, açılıyor açılıyor güzel. Hemen böyle bir eğiliyorsun. Sonra küt diye geri kapatmaya başlıyor.
Sonra kapandı. Sonra bir daha denedim, oldu ama ayağımı böyle şey yaptım.
Ya tabii canım, elinde büyük varken hakikaten de gerçekten buna ihtiyacın olan durumlar oluyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Gerçekten bu sınıfta da başka bir arabada olmayan bir özellik. Yalnız o sistemlerin klasik şeyi şudur. Çok yavaş açılıyor.
O da güvenlikten dolayı tabii.
Evet.
Şimdi açılıp milletin kafası dağılmasın diye.
Evet.
Kör noktası çok güzel çalışıyor.
Biraz küçük değil mi?
Bence normal.
Sence normal. Bana biraz küçük geldi. Farlarını ben beğendim.
Farları güzel.
Dönüş çapını çok beğendim. Yağmurda hayatta çıkmaz burayı.
Yağmurda çıkarsa zaten direkt alın. Allah Allah. Hiç kayma. <laughs> Ulan bir... <laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Patinaj çekmiyor.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Islak çimde gidiyoruz.
Patinaj çekmedi. Abo.
Amarok'la biz burayı zor çıktık kuruda. Islakta bu nasıl yaptı bunu? Akıllı mı?
<laughs> Orada yazıyor bak, akıllı A V D.
Harbi akıllı.
Boşuna yazmıyor orada.
Allah dur şimdi ben bunu kurcalarım.
Onu bir daha yap ben.
Şimdi bu böyle bitmez burada.
Üzerinde Premium Contact ikiler var. Ve yağmur yağıyor.
Ve patinaj çek. Enteresan.
Patinaj çekmeden çıktı burayı.
Burası aha, şu an kayıyor kafası mesela.
Normalde tutmaması lazım.
Tabii canım.
Allah Allah. Çok garip. Çok garip. Hakikaten Amarok can çekişmişti burada burayı çıkana kadar ya.
Tabii canım. Yani akıllı A V D hakikaten.
Akıllı A V D'den bu arada biraz bahsedelim. İhtiyaca göre ön ve arka diferansiyeller arasında hem de bağımsız tork dağılımı falan yapıyor.
Tork dağılımı yapıyor. Ve hakikaten şantiyeye girdik ve büyük kayalar vardı.
Yani evet.
Bir lastik havada falan kaldı.
Çok daha etkileyiciydi ama.
Ama bu şu anda bak burası otuz otuz beş derece.
Burayı çıkamaz ya. Çıkmaması lazım.
Şu an ıslak.
Burayı çıkmaması lazım abi.
Ha, yani bunların olmasını beklersin.
Evet bunların o...
Bak şu anda bak bak bak.
Evet. Sol bak.
Şu an dördünü veriyor. Öne aktardı. Patinaj çekiyor. Abi inanılmaz.
O çok iyi ya.
İnanılmaz. Bak bunu Amarok falan yapmadı bunu.
Çok iyi ya. Hayır yapmadı. Onda çünkü inatla patinaj ediyordu. Bak bu patinaj çektiği anda hemen başka bir yere dağıtıyor.
Dağıtıyor. Hakikaten efektif yani.
Hakikaten akıllı. Çıkmaması lazımdı bunun burayı.
Evet. Amarok'ta arazi lastiği de vardı.
Aa, olur iş değil ya.
Şu an ben bayağı şaşırdım yani.
Hoppala.
Bak geri gidiyorum.
Patinaj çekmiyor araba önler.
Allah Allah. Ben şu anda önünün sürtmesini bekliyordum.
Bekliyordum.
Çok dikti. Biliyorsun bunda devrilme önleme sistemi.
Onu denemek istemiyorum. Mesela şurayı çıkar mı acaba? Şu an ıslak çim.
Oğlum.
Ve bak. Şu an arkalara verdi. Ha, takıldık.
Çok ana.
Bak. Arkası kaydı. <laughs> Can çekici çıkacak yani ben daha şey yapsam. Orada bir şeye takıldı sanki. Mod falan seçmiyorsun.
Vay.
Hep var orada.
Evet. Yok diferansiyel, ön diferansiyeli kitle.
Ha yok ayardı bilmem neydi yok.
Yok arkayı kitle. Arazi türü seç. Hiçbir şey yok.
Bu kadar beklemiyordum ya.
Ben de beklemiyordum.
Dün mesela kanala girdik. Kanalda sol arka havadaydı tamamen. Ona hiç güç vermiyor.
Evet.
İlk bir gazı verdiğinde veriyor. Sonra tak kesiyor. Diğerleri fulleniyor böyle.
Evet. Şu anda mesela ekonomiye bağlı. Sadece ön tekerlekleri. Şu anda önden çeker.
Şu an önde. Evet.
Geri kamerası var.
Var. Net de.
Geceleri rahatlıkla aydınlatıyor. Yani o geri geri vites lambası sayesinde herhalde ve da kalitesi, çözünürlüğü sayesinde zifiri karanlıkta bile geri vitese taktığın zaman arkada ne var ne yok görüyorsun.
Evet. O enteresan. Kameranın. Bayağı aydınlık.
üç yüz sekiz öyle değildi.
Görüyorsun.
Şerit takip sistemi var. Direksiyonu titretiyor ve bunun hassasiyetini ayarlayabiliyorsun. Yani hem hem ne kadar burayı fazla titreteceğini hem de şeridi ne kadar dışına çıkıyorsun ve ne kadar dışına çıktığın zaman o titremeye başlayacak.
Ayarlayıp yüksek normal diye.
Onların ayarlarını oradan yapabiliyorsun. Acil yardım sistemi diye bir sistem var. Bu çok hoşuma gitti. Tabii kullanmadık ama zaten Allah korusun.
Biraz ihtiyacımız olabilir birazdan.
<laughs> Kaza yaptığın zaman buraya eğer bir telefon bağlamışsan, yani bir telefon numarası girdiysen daha önceden, o telefon numarasına konumlarını gönderiyor ki kaza yaptım, gel beni kurtar.
Biz yolda kaldık da. Evet. Kurtar diye.
Acaba gerekecek mi? Yok ya, gerekmez. Ben bu arabaya şu anda çok güveniyorum mesela. Şu anda hiç şey değilim.
Neredeyiz acaba biz? <laughs>
Dört çeker sistemi muhteşem çalışıyor ya.
Yani bu sınıf dediğim gibi bir üst sınıf yani.
Muhteşem çalışıyor. Orada sabit hızla viraj dönerken arkaya çok efektif bir şekilde gücü gönderiyor.
Evet.
Ya arabayı çeviriyor. Çıkar mı?
Bilmem. Buradan çıkarsa abi ben...
Oh, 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 oh.
Ha. Abi bak mekanik kilit var gibi çıktı burayı.
Lastiği çek. Vallahi var, bayağı var.
Bakayım öyle.
Gel gel.
Kullanın yani, bu arabayı alırsanız kullanın, yapın böyle şeyler.
Aynen.
Yapabiliyor çünkü. Frenlerini beğendim.
Bayıldım.
Premium Contact iki diyoruz yani esasında.
O kadar da iyi.
beşi meşi de çıktı.
Ha yani çok da öyle üstün bir lastik değil.
Demek ki yapabildikleri arabanın lastiğin ötesinde frenlerin kendisiyle alakalı şeyler var burada.
Evet. Frenler çok iyi. Pedal da çok güzel.
Pedal da çok güzel. Pedal da çok güzel.
O dibe inişi, dipteki hissiyatı falan harika.
Evet, evet. Bu sınıfta durmazlar arabalar. Araba bin yedi yüz kilo.
Evet, onu diyorum ya. Yani tır diye gidersin. Ben yüz seksenle bir koydum. İnanamadım ya.
on üzerinden yedi falan süspansiyonları. Çalışma limitin kolay kolay sonuna gelmiyor. on sekiz lastikler var ama yanakları geniş oldukça. Ya yumuşak başlı bir otomobil. Her şey arabanın yumuşak başlı. Çok muazzam bir süspansiyon başarısı yok. Şehir içinde çukurları hissettirdiği falan da oluyor ama çoğunlukla yumuşak ve çoğu darbeyi de emiyor. Şimdi direksiyon normalde sorunsuz. Güzel yollarda gazlamaya, bir sürüş dinamikleri neymiş test edeyim dersen o direksiyonu ben oynak buldum.
Dersen.
B M W'lerdeki ve Opel'lerdeki yüksek süratlerdeki fıtı fıtı yapıyorsun ya sen hani.
Evet.
Bir oraya oynayacak, bir buraya fırlayacak. Oynak kalıyor. Yeterince oturmuyor, ağırlaşmıyor.
Evet.
O benim canımı sıktı. Yani bir Ford'da biraz daha ağır başlı, biraz daha güven veren bir direksiyon beklerdim. Ama bu arabayı da zaten hani öyle bir zorlama şeyin olmaz. Yani yapıyor mu? Şasisi çok müsait buna. Geldik.
Tüketime.
<laughs> Senaryo yazmışız gibi oldu.
Geldik.
Hani önceden Sinan şu dakikada şunu söyleyeceğiz diye geldik.
Geldik tüketime. Aynen.
Ne senin benden haberin var ne benim senden haberim var.
Aynen. Evet.
bin yedi yüz kilo bir altı turbo yüz seksen küsur beygir dört çeker benzin.
Benzin.
Bu şartlarda bir otomobil bana desen ki bu araba sakin kullanımda kaç yakar şehir içinde?
Kaç yakar?
Ben derim ki on bir on ikinin altına uzun vadede gerçekçi kullanımda inmez derim. Tabii ki az bir tüketim değil ama arabanın fiziksel özellikleriyle normal yani. Şanzımanın şöyle bir sorunu var. Şehir içinde çift kavrama değil bir kere.
Çift kavrama değil.
Tork konvertörlü.
Şehir içinde bir tane özelliği var ki harika harika harika. Fiesta'da neyi bu kadar çok övdüm? İlk gaz tepkisi.
İlk gaz tepkisi. Ama bunda da çok fazla. Acemi için kötü yalnız o, ben sana söyleyeyim.
Acemi, evet, evet. Acemi.
Direkt çakar öndekine yani.
Doğru. Başta dikkat etmek gerekiyor. Ama alıştıktan sonra bence harika bir özellik. Onun ötesinde şehir içinde pek çalıştığını hissetmiyorsun. Ne zaman düşürmüş, ne zaman yükseltmiş pek hissetmiyorsun.
Peksi.
Özellikle otobanda kullanırken illa gazlamana gerek yok. Şöyle bir alışkanlığı var. Gazla ayağını çekiyorsun, bırakıyor.
Bırakıyor.
Devir düşüyor. Gaza tekrar dokunduğun anda önce tekrar kavruyor.
Küçültüyor.
Ve ondan sonra son derece fuzuli bir şekilde, yani araba yüz seksen beygir, turbo bir de o kadar torku var. Sık sık küçültüyor.
Evet.
Yani sürekli şunu yapıyor. Heh, evet, evet. Bırak, tekrar kavra, düşür, ileri fırla, çek ayağını, tekrar bırak.
Onun da yakışa etkisi vardır kesin.
Evet, evet. E beşte yollar açıkken bunu sık sık yapıyor. Bir de gazladığın zaman yapıyor. S modunu ben anlayamadım, çözemedim. Çok tuhaf bir S modu var.
Bir de burada Mokka'daki gibi manuel vites değişimleri vitesin yanında.
Evet.
Burada en azından yanda hani biraz daha böyle eline oturuyor.
Bazen kendi atıyor. Bazen kesiciye giriyor. Bazen heh diyorsun gerçekten S'te vites düşürmesi gereken yerde düşürdü.
Düşürdü.
Bazen ulan S'te iki bin devirde seyrediyor. S modunu ben anlamadım. Bu arabanın S modu mu bozuktur nedir? İstikrarsız bir S modu var. Rüzgar sesi fazla.
Yani yüzle bile giderken bariz fazla bir rüzgar sesi alıyor.
Evet. Evet.
Fanı sonuna kadar açınca hu diye şey yapar ya, öyle bir ses var.
Evet.
Hatta kontrol ettim birkaç sefer.
Evet.
Hakikaten fan mı açık diye.
Ben de camları kontrol ettim. Acaba aralık mı kaldı diye.
Kaldı diye.
Aynaların büyük olmasının bunda payı evet var.
Var.
Ama gene de arabanın geri kalanı bak ne kadar güzel özelliklerinden bahsediyoruz. O olmamalı yani. Çok fazla rüzgar sesi giriyor bu arabaya. Abartılı yani doksandan itibaren. <laughs>
İşte bu. Bu düğme boşuna mı var burada? Bak böyle minik bir düğme var burada.
Sol dikiz aynası, kapa öyle geç. Kapa öyle geç dikizi.
Makina deli deli. Senle yola çıktık. Sessiz, müzik kapalı. kırk ile elli ile ilerliyoruz. Eski Cherokee'lerde böyle o deriyle trimin karışık kurç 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 sesi vardır ya. Bunda da aynı ses var.
Sürekli bir esneme, sürekli bir derilerin sanki gıcırtısı gibi.
Gıcırtısı ama beş dakika önce onun neden olduğunu anladık.
Neden olduğunu anladım.
Çünkü arazi yapmışlar bu arabayla.
Arazi yapmışlar.
Ya esnetmişler yani arabayı.
E, esnetmişler.
<laughs>
Müzik sistemi çok vasat buldum ben. Radyo dinliyorsan ben bunun beş buçuk altıdan fazla vermem ses kalitesine. Yani radyo dinlerken sürekli ayarlarla oynadım. Ya diyorum burada çekmiyor mu acaba? Bunun bir opsiyonu varsa muhakkak almak lazım. Ben müzik sisteminin ses kalitesine hiç tatmin olmadım. C D ya da Bluetooth'ta falan bir şeye bağladığın zaman yedi yedi buçuğa çıkıyor ama radyosu felaket. Geldik fiyatına.
Bu tabii bayağı dolu bir araç.
Ford'da işler paket üzerinden yürüyor. Paket alıyorsun, o paketin altında bir sürü şey veriyorlar sana. Bütün Ford'larda bu var ve ben bunu sevmiyorum. Neden? Sebebi şu. Şimdi Selective'in bir sürü standart donanımları var. Onlara internetten bakarsınız. Saymayayım. Fakat üzerine tekno paket. Şimdi bak, tekno paket dediğin şey bir xenon far. Ben mutlaka isterim. Statik köşe lambaları, gündüz yanan led farlar, otomatik uzun far, aktif şehir içi güvenlik sistemi, kör nokta uyarı sistemi, şerit takip sistemi, şeritte kalma yardımcısı, sürücü dikkat takip sistemi.
Evet.
Bunların hepsi tek paket.
Bu böyle olmamalı.
Evet. Değil mi? Ayrı ayrı da alman lazım.
Benim kişisel olarak bunların arasında alacağım tek şey var. O da bizenon farlar. Onların dışındaki yardımcı destek sistemlerinin hiçbirini ben almam.
Hiç mi? Hiç ben de almam.
Başkası alabilir, karışmam. Ama ben bizenon alacağım diye tekno paket mi alacağım arkadaş? Bunda bu arada konfor paketi yok. Tekno paket var. Navigasyon paketi, Sony müzik sistemi, navigasyon <laughs> navigasyon sistemi, geri görüş kamerası.
Al. Al. O güzel, onu al.
<laughs> O güzel ama.
<laughs> Onu al.
<laughs> Geri görüş kamerası. Bunların üçü de bunda var. Ama dediğimiz gibi Sony müzik sistemini ben beğenmiyorum. Navigasyon sistemini de beğenmedik. Geri görüş kamerasını beğendik. Ben sadece onu almak istiyorum. Ama üçü birden tek paket.
Yok kardeş, alamaz.
Ben öyle istemiyorum. Bir de açılabilir panoramik cam tavan. O ayrı bir kalem. Konfor paketi hariç bu arabada bunların hepsi var. Bu araba yüz on bin lira.
Bu şartlarda eder.
Bir takım eksileri, kusurları var. Muhtemelen makyajla halledeceklerdir diye tahmin ediyorum.
Şimdi çıkar mı?
Çıkarsın ya. Çıkarsın, çıkarsın.
Oh. Geçer mi?
Sen biraz daha git ileri. Biraz daha sağa doğru. Biraz daha git. Geçiyor mu? Kardeş. <laughs> Bu da bizden.
Kardeş. Dört çeker kardeşliği.
<laughs> Bence o nereye gidiyorsa oraya gidelim. O biliyordur.
Bence de takip edelim.
Parkurları biliyordur.